Paper, keep it moving, bitch. I said fuck the bullshit, let's get stupid rich.
Arkadaşlar bugün çok çılgın bir şey yapacağız. Bak çoğu YouTuber yaptı, şınav çekti, işte şınav challenge yaptı, şöyle yaptı ama kimse -18 derecede üstü çıplak bir şekilde karda şınav çekmedi.
Kimse yapmadı.
Yani ben görmedim.
Kimse yapmadı. Ben de görmedim. Sen gördün mü kameraman? Görmedim.
Yani
O da görmemiş.
-18. Görmedim.
şimdi arkadaşlar bakın soğuk, böyle bir şey yapmaya karar verdik ki 40 abone özel video gelecekti.
Götümüz donuyor. Aynen.
Biz kara hesapladık.
Hani o çok tatlı video diyorduk ya. O video bu. Çok tatlı ama bir o kadar soğuk, acı verici.
Biz karın yağmasını bekledik değil mi kanka? Bir kar yağsın, takipçilerimize güzel bir video çekelim dedik.
Aynen. İlk karı görünce zaten kendimizden geçtik.
Arkadaşlar bu videoyu trendlere çıkarın. Daha çılgın yapabilecek varsa çıksın piyasaya. Böyle özgüven patlaması yaşadım.
Çılgınsın man.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Yeminle götüm dondu.
Bizi de şey yapmış, deli şey yapmış. Hadi. Arkadaşlar sizler için neler yapıyoruz? Bir like tuşuna basmayı çok görmeyin.
Aynen.
Sıcacık evinizdesiniz.
Bak.
Bir like tuşuna basın.
Bir yorum ya. İki tane klavye şöyle şöyle şöyle.
Bir de abone olun. Vallahi mükü olur bak. Biz mutlu oluyoruz.
Lütfen.
Ailemizsiniz siz bizim.
Bak. Lütfen.
Yapmaktan çok korkuyoruz arkadaşlar. Bu yüzden birazcık endişeliyiz. Çünkü gerçekten soğuk.
-18 derece boru değil.
Şimdi
Sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi.
Çok zorlayıcı olacak.
Selamünaleyküm.
Ben bitiririm. Ya sen nasılsın?
İyi.
Abi video çekiyorsan video denk geldim ha. Yok yok değil, bir selam verme.
Abi selam vermek ister misin YouTube izleyicimize?
Biz de yukarıdayız. Şimdi abi video çekeceğiz.
Abi bak yakın çek kardeşim gel. <clears throat> Şimdi soğukta karda üstümüzü çıkartacağız.
Şey.
Çıplak bir şekilde şınav çekeceğiz. Ne diyorsun?
Manyak mısın ya? <laughs>
Sıcacıksınız bak, bir like tuşu ya. Bas.
Komple çıkaracağım.
Ha?
Üstümüzü çıkaracağız.
-18 derecede.
Hah, abi teşekkür ederim. Sağ ol abi. Abi sen katılmak istiyorsan katıl.
Gördün mü?
Yok zaten sert.
Hadi la.
Çıkaracağız mı? Eldivenleri çıkar ama.
Doğru. Ben niye gittim ya?
Kaç tane çekebilirsin İsa?
Vallahi dirseklerim acıyor biraz. En sonki bench gününden. Bir 30 gelir herhalde, 30.
Çek kanka gel.
Spora devam mı İsa?
Devam abi. Her zaman.
Ben akşam gidiyorum artık ya.
Akşam mı?
Bir ara bir koptuk ya sizle. O günden beri akşama geçtim.
Aha.
Kaç kişi oluyor abi akşamda?
Benim tayfadan ya.
Valla çok kalabalık oluyor mu?
Maksimum 10 kişi.
Çok olmuyor kanka ya.
10 kişi falan.
Biz gelsek kalabalık olur ama.
Eldivenden niye gibi onu da çıkaracağım.
Aynen.
Şunu da çık, onu giydikten sonra çıkaracağım.
<laughs> Boş ver.
Zaman kaybetmeyeyim diye.
Nasıl becereceğiz onu? Arkadaşlar çok soğuk. Siz denemeyin. Bak sıcacık evinizde like tuşuna basın. Gözü yiyen varsa denesin arkadaşlar.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu bir çıkarayım ben.
Bak çocuk kayıyor ne güzel.
21 manyak var ya.
2021 bizim yılımız olacak arkadaşlar. YouTube'da 1 milyon plaketi alırsak şayet dehşet şeyler yapacağız. Projeler efsane olacak. Her şey sizin için ya. Emin olun.
CEO'sunu da öğrendik bu arada kim olduğunu. Ama adını unuttum ya.
Hazır mısın kardeşim?
Hazır mısın? Hayır.
Kaç tane çekeceğiz? Dur hemen şuraya ayarlayayım.
Hadi hadi götüm dondu. Tam burada çekeriz ya. İyi değil mi burası kanka?
Tell me, what can I do?
Evet.
İzleyin arkadaşlar. Bas.
Hadi.
Size kar atayım mı? <laughs>
Aman abi.
Sayın. 20.
Bak. Ya.
Bas. Tek yedim.
Bir hasta olun oğlum size.
Kaç oldu lan?
40 olmuş.
50'yi geçti kanka. Bas.
Hadi bir yatıverin bir de. Hangisini?
Sırtı da çek.
Atıyorsunuz mu bir yere? YouTube'a mı atacağım?
YouTube'a atıyoruz abi.
Aa, giyemiyorum soğuktan.
Hep atıyorsunuz böyle, ilk defa mı atacağım?
Aa. Ha?
Hep atıyorsunuz mu video?
Vallahi iki video attık abi.
Neye akşam izleyeyim? <laughs> Adını ne yaptınız?
Ha? Eyvahko.
Ne?
Gururla sundu arkadaşlar. Bakın.
Hasta olmak uğruna yaptık bunu.
Biz üşüdük sizin için. Azıcık eğlenin diye ya. Çaktırmayın.
Acık.
Sıcacık yatağınızda, evinizde. Durumu konuşamıyorum.
Şu an hem götümüz donuyor hem böyle pump zirveye
Konuşamıyorum.
Ben ne yapayım?
vuruyor.
Yanlış olmuyor.
Kameraman şu an kendinden geçti biz görünce.
Deli mi bu adam?
Çocuğun elleri
Bir izleyicimiz, abimiz, fanımız.
<laughs>
Çocuğun elleri de onu çekecek böyle.
<laughs> İşte zorlu şartlarda.
Arkadaşlar düşük bütçeyle bu kadar oluyor.
Güzel oldu abi.
-18 derecede.
Bakın.
Aynen, -18.
Düşük bütçede bu kadar oluyor. Ama gerçekten -18 derece. Yani şop diyen kördür.
Kör diye şoptu.
Çok özle ama kavuşma.
Kavuşamadım gibi.
Sizi üşümeyin diye, sizi eğlendirmek için bir şey yaptık değil mi kanka?
Aynen. Beğenip abone olmak.
Ya abi like tuşuna bir dokun ya. Bir dokun, bir de abone ol tuşuna dokun. Bizi sevindir. Bak.
Fikrinizi belirtin. Hani önemli bizim için. Yükselmemiz için diyeyim. En azından.
Eleştirileriniz bizim için çok önemli. Şunu yapın, bunu yapın deyin. Şunu yapamazsınız deyin. Bunu yapamazsınız deyin. Biz onları yapalım. İmkansız değil. Oturun izleyin sadece. Bunu diyorum.
Beğeni atmayı unutmayın. Sonunu şey bitirem. Şuradan yürüyorum kanka. Sen bizi sırttan al. Çıplakken yürüyor.
Çıplak ya.
Aynen. 5 saniye falan al. Ben orayı ağır çekim alacağım.
Plata o plomo.
Bu kadar.